Takım şampiyonluk hedefini yükseltebilecek bir sezon yaşayabilir düşüncesi oluştu. Evet, yani buraya kadar çok yanlış değil. Hepsini normal karşılıyorum. Ancak ortaya çıkan mesela Campazzo transferinde taraftar çok yükseldi. Burada yapılacak eklemenin doğru ekleme olması ve kriterleri sağlayıp sağlayamaması aslında sezon ortası transferlerinde çok kilit. Bugüne kadar Fenerbahçe Beko Obradoviç döneminde de sonraki dönemlerde de sezon ortasında birçok transfer yaptı ve gerçek manada katkı alabildiği çok az oyuncu oldu. Burada sezon başındaki kriterlerden farklı kriterler de devreye giriyor. Mesela bütçe kriteri çok önemli. Fenerbahçe zaten öyle bir takım kurdu ki bu takım birbirini tamamlayan bir puzzle gibi aslında. Bütün oyuncular birbirinden etkileniyor. Bundaki önemli sebep de Fenerbahçe'nin bütçe yapısı ve şartları itibariyle daha fazlasına gitme ihtimali yoktu. Yani tabii ki daha alternatifli bir kadro kurulabilir. İşte Real Madrid gibi, Barcelona gibi, işte Monaco gibi daha çeşitli yıldızların olduğu bir kadro kurulabilir ama bütçe buna uygun değil. Şimdi böyle bir durumda ve takımdaki en yüksek ücret alan oyuncunun 1,5 milyon ücretin olduğu bir yerde sezonun neredeyse yarısının geldiği bir tarihte Campazzo gibi bir oyuncuya 1,8 milyon euro ücret ödemek Fenerbahçe Beko şartlarında çok mümkün değil. Şimdi hem bunu ödemek mümkün değil hem de 1,8 milyon öderseniz takım içindeki dengelerin nasıl bozulacağı da bir soru işareti. Yani böyle bir ihtimalle karşılaşma durumunuz var. Bunun devamında saha içine dönersek eğer yine Campazzo transferi üzerinde bir yorum yapmak istiyorum. Saha içinde siz Nick Calathes'i takımın öncelikli oyun kurucusu, karar vericisi noktasına getirdiyseniz ve Nick Calathes de takımı şu anda bu son mağlubiyetler öncesinde çıkarttığı seviyeyi takımı lider haline getirmesi, işte istatistiklerde ligin en iyi takımlarından biri haline getirmesini sağladıysa, bu cevabı verdiyse size, siz Campazzo tarzında bir oyuncu alıp Nick Calathes'in sürelerini aşağı çekmeniz veya sorumluluğunu aşağı çekmeniz çok doğru bir şey değil. Birinci konu bu. İkinci konu, Nick Calathes ve Facundo Campazzo gibi aslında iki numaraya geçmesi çok zor olup kendi şutunu yaratması, kendi pozisyonu yaratması beklenmeyen oyuncuların beraber oynama ihtimali yok. Yani biz bu iki oyuncuyu, Fenerbahçe bu iki oyuncuyu aynı anda sahada tutması az ihtimal. Haliyle bir oyuncuya ya 20-20 dakika vereceksiniz ya da bu iki oyuncudan birinin dakikasını 20'nin altına çekeceksiniz. Bu da günümüz şartlarında çok mümkün gözüken bir şey değil. Üçüncü konu da şu ki Fenerbahçe'nin bu başarısındaki en önemli sebeplerden biri takım olgusuydu. Soyunma odası birlikteliğiydi. Takım arkadaşlığıydı. Bu da bugüne kadar çok güzel mesajlar verdi ve Fenerbahçe'nin iyi sonuçlarında saha içindeki teknik kadar bu arkadaşlık seviyesinin iyi olması da önemliydi. Şimdi burada Maurizio Gherardini geldiğinden beri Fenerbahçe'ye her transferinde oyuncunun karakterine, geçmişine, detaylarına baktığını defalarca kez söyledi. Burada bu da önemli bir kriter. Yani yapacağınız her eklemenin bu soyunma odası birlikteliğine de katkı vermesi gerekiyor.
Haliyle çok kolay işler değil bunlar. Ben ama yine şunu söylüyorum. Bir numaraya bir transfer yapılabilirdi. Mesela bu Vildoza da piyasaya düşmüştü ve Vildoza tarzı bir transfer yapsanız, yani iki numaraya da kaydırabileceğiniz, Calathes'le beraber oynatabileceğiniz, hem bir numarada yaratıcılık yapabilen hem de skor üretebilen bir oyuncu alsanız bu biraz daha kolay yönetilebilir bir şey. Ya da Vildoza tarzında hani büyük bir transfer yapmak yerine 10-15 dakika civarında oynayacak tamamlayıcı bir guard da alabilirsiniz. Yani bunlar yine de demin söylediğim 3 şartın tamamlanması ve belki başka detayların tamamlanması durumunda olacak bir transferdi. Şimdi Fenerbahçe'nin önünde bir Kostas Antetokounmpo transferi gündemde. İşte uzun rotasyonuna ekleme olarak yapılacak. Ama ben bunu biraz fırsat transferi olarak görüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin uzun rotasyonuna baktığımızda biraz daha şut opsiyonu olan, topu yere vurabilen, oyuna çeşitlilik katılabilecek bir oyuncu ihtiyacı daha fazla. İşte Bjelica'nın şu an olmadığı yerde Bjelica tarzında bir oyuncu aslında daha lazım. Kostas Antetokounmpo enerjisiyle oynayan, atletizmiyle oynayan ama hücumda yetenekleri çok sınırlı olan, hani şutu olmayan, topla yaratıcılığı çok fazla olmayan bir oyuncu. Ama Dimitris Itoudis'in onu Yunanistan milli takımında 5 numarada ne kadar etkin bir şekilde kullandığını düşündüğümüzde ve uzun vadeye baktığımızda bu transferi çok da eleştirilecek bir tarafı yok. Hatta faydalı olabileceği de düşünülebilir. Ama günümüz şartlarında Fenerbahçe'nin uzun rotasyondaki eksikliği gidermekten ziyade Motley'nin arkasında Motley ile beraber o pozisyonu oynayacak, 5 numara olarak oynanacak bir oyuncu olarak düşünülebilir.